Şimdi bakın bir şey.
Almanya'dan ben sosyal medyada öğrendim.
Evet.
Latif diyor ki yani genel başkan haber vermeden böyle bir şey düzenlenmesi.
Şimdi bakın <clears throat> oradaydım ve şimdi ben Latif Bey konuşurken yine de en azından saati yanlış vermeyeyim diye kontrol ettim.
Oradaydınız.
Ekrem İmamoğlu bu çağrıyı saat 13.47'de yaptı.
Evet.
Ve aynen şunu yaptı bakın. Şimdi bazen spekülasyonlar yaratılıyor ya. Şimdi Kaftancıoğlu'nun çağrısını da söyleyeceğim. Yani
Sevincimize ya da üzüntümüze.
tam şeyini söyleyeyim size. Yani şimdi bazen bazı işler artıyor. Ekrem İmamoğlu bu çağrıyı ne zaman yaptı? Miting çağrısı değil bir kere.
Evet.
Bir şey bakın.
Saraçhane'de buluşma.
13.47'de yaptı. 13.47'de mahkeme ara verdi. Ara karar vermek iki kere ara karar verdi.
Evet.
Sonra 18'e kadar açıklandı. Yani 5 saat önce yapmış. Yaklaşık 5 saat önce, 4,5 saat önce. Diyor ki Ekrem İmamoğlu 16 milyon İstanbullu'nun evi Saraçhane'dir. Niye? Çünkü Saraçhane İBB'nin merkezi. İstanbul ve Türkiye iradesine daha önce nasıl sahip çıktıysa bugün de çıkacaktır. Karar ne olursa olsun kah sevincimizi, kah irademizi göstermek adına herkesi saat 16'da Saraçhane'ye davet ediyorum diye bir çağrı yaptı. Bu çağrıdan hemen kısa bir süre sonra, şimdi konuşmaya başladığım için bakamadım. CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nun da bir açıklaması var.
Evet.
Canan Kaftancıoğlu açıklamayı aynen öyle.
Orada yani davayı izlemeye devam ediyoruz. Sonra Saraçhane'de olacağız.
Aynen öyle ve Canan Kaftancıoğlu o zaman halen Anadolu Adliyesi'ndeydi.
Evet.
Hem kameraların karşısında hem de yazılı olarak böyle bir çağrıyı yaptı. Bu anlamıyla da arkasından bu çağrılardan hemen sonra bana göre Akşener siyasi olarak doğru bir hamle yaptı.
Evet.
Doğru olan odur. Diğer siyasi parti genel başkanları da yapmalıydı.
Yaptılar.
Doğru.
Peyderpey geldiler.
Sonra şey işte sanıyorum Davutoğlu yaptı, evet.
Davutoğlu geldi.
Şimdi ikinci gün zaten ikinci gün kurgu Kılıçdaroğlu kurgusuydu. Yani altılı masa kurgusu Kılıçdaroğlu.
Evet. Ki Kılıçdaroğlu da bir gün yine akşam belediyeye gitti.
Ki doğru. Tabii ben onu söyleyecektim. Kılıçdaroğlu bu şeyden sonra biliyorsunuz Gezi'yi iptal etti ve hemen özel bir uçakla İstanbul'a döndü. O günün gecesi de ki alanda Ekrem İmamoğlu, Canan Kaftancıoğlu birlikte karşıladı Kılıçdaroğlu'nu, şeye gittiler.
Evet.
Yani bunun üzerinden çok büyük bir şey spekülasyon var. Ha, siyasette şöyle bir iş var tabii. Yani sonuçta
Diyeceğim. Şimdi Allah aşkına ya Necdet Bey bakın ya dünyanın neresinde ya da Türkiye'de hiç örneği görülmüş mü? Bir belediye başkanının, yani bir partinin belediye başkanının genel başkanına karşı böyle bir partiden ayrılmadan bir cumhurbaşkanlığı yarışı içerisinde başka Partilerle işbirliği içerisinde olarak böyle bir şeyi nasıl hoş görebiliyor?
karşı değil ki. Bakın şimdi Latif Bey şunu net söyleyeyim. Bakın net söyleyeyim. Siyasi eleştiri başka bir şey. Ben çok uzunca bir süredir Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olması gerektiğini savunan birisiyim. Yazılı ve sözlü. Ve buradaki formülasyonumu da söyleyeyim.
Evet.
Ben bugün söylediğim bir şey de değil. Uzunca bir süredir Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığını büyütmek için Cumhuriyet Halk Partisi'nin 11 Büyükşehir Belediye Başkanı'nın, yani başta Ekrem İmamoğlu, İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş olmak üzere 11 Büyükşehir Belediye Başkanı'nın Kemal Kılıçdaroğlu'nun arkasında durması gerektiğini yazan, çizen, söyleyen birisiyim. Bu şunu değiştirmez. Yani bu anlamıyla bu objektif görmeyi değiştirmez. Bence de bugün bunun yapılması lazım. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilgili birimleri Cumhurbaşkanı adaylığı noktasında şu anda Kemal Kılıçdaroğlu üzerinde anlaşmış durumda ama yarın diyebilir ki şu aday üzerinde anlaşıyoruz diyebilir. Bu süreci yönetme becerisidir. Yani ben hep bunu söylerken şunu da söyledim. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın aday gösterilmesi kadar doğal bir şey yok ya. Yani bu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı daha işte Boris Johnson şeyden yeni ayrıldı.
Ya
İngiltere Başbakanı'ndan. Bunlar olabilir. Yani ben bak bunları söylememiş olsam belki o anlamıyla üzerinde tartışılabilir.
zaten savrulursunuz ve aday olarak çıkarsınız ama siz hala CHP'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken ve hala CHP'de siyaset yapıyorken yani çıkıp Cumhurbaşkanınıza karşı bir adaylık yarışı içerisinde olmanız yani siyaseten kabullenilebilecek bir şey değil.
Bakın ben
Peki.
Hem de başka
siyaseten tavrımı söyledim. Yani şimdi
ama bunun lafı yok Necdet Bey.
evet.
Yani bence böyle bir durum aslında partiden ihraç için disiplin kuruluna vermeye kadar gidecek bir süreci de.
Hocam bak şimdi yani burada tabii iş oraya varmaz ama şimdi fark şu tabii, yani demin aslında onu söyleyecektim de başka bir tartışma, yani konuyu dağıtmak istemem.
Peki Latif, anlaşıldı. Tamamlayın lütfen.
Sosyal Demokrat Partilerde böyle şeyler vardır. Bakın Fransa Cumhurbaşkanı
Aslan Sosyal Demokrat.
adayı Hollande'tı. Hollande'ın eşi Paris Belediye Başkanı'ydı ve onlar Cumhurbaşkanlığı yarışında yarıştılar. Yani bu tür şeyler olur. Benzer şey Almanya'da oldu. Yani Almanya'da Olaf Scholz'la Martin Scholz arasındaki tartışmaları da biliyorum. Şimdi ama olması gereken, bence de olması gereken şudur. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı partinin kendi karar mekanizmalarına dikkat eder. Genel Başkan şu anda potansiyel olarak olması gereken isim kimdir? Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Onun arkasında durmak lazım. Yarın siyasi konjonktür başka bir şey işaret edebilir. Bu ayrı bir şey. Mesela uzunca bir süredir Türkiye'de iki aday üzerinden bir tartışma vardı. Yani Erdoğan ve onun karşısına çıkacak aday üzerinden. Şimdi çoklu aday olabilir mi tartışmasının ortaya çıktığını görüyoruz. Bunun da nedeni şu.
Yani siz süreci iyi yönetemezseniz, krizi iyi yönetemezseniz, idare edemezseniz tartışma derin.
Şu ana kadar yürütülüyor mu Necdet Bey?
Bugünkü hamle önemli bir hamle. Benim o noktadaki şeyim de şu, altılı masa gecikiyor.
Peki.
Yani Kemal Kılıçdaroğlu bu süreci domine etmesi gerekiyor. Bu kararın yani şimdi ocağın ortasında açıklanacağı söyleniyor ama uzatılmaması gerekiyor. Türkiye'de siyasi kutuplaşma nettir. Yani keşke olmasa tabii, yani onu savunduğum için söylemiyorum ama siyasi kutuplaşma nettir ve bu kutuplaşmada siz eğer önümüzdeki süreci de bu yarışı göğüsleyecekseniz adayınızı açıklamanız lazım. Burada da hiç itiraz etmeden söyleyeyim. HDP ve HDP dışında bu süreci destekleyecek siyasi oluşumlara da net mesaj vermek zorundasınız ki ipi göğüsleyesiniz.